He?
Orası 13.
Tamam çık ona kay onda.
Nereden çıkıyor?
Şuradan bak kadınların çıktığı yerden. Emirhan bak. Sonra şuna bineceğiz. Abi oradan kayacak. Abi şundan da kayacak. Sen şimdi bundan kay. Sonra da ona çıkacağız hadi. Gel. Gel gel görüyorum. Aferin. Hadi gel şimdi diğerine gidelim. Bak şuradan birlikte çıkalım gel. Evet buradan. Emirhan. Bekle abla geçsin abla. Heh, tamam gitmiş hadi gel. Bekle beni bekle gör. Bak göreceğim. Hadi kayarken göreceğim seni. Evet. Sonra bir daha gel. Uf, çok hızlı kaydın. <laughs> Bu ne böyle? Ne kadar hızlıydı. Bir dakika. Oo, gel gel. Aferin. Teşekkür ederim. Aferin. Ay. Ha.
16.
Evet.
15 dakika var. Ne 15 dakikası? Bir yarım saat daha var zaten.
Gel bekliyorum. Tamam. Gel gel. Hadi.
Anons geldi.
Boş ver onu. Dur dur. Woohoo! Gene hızlı bir iniş. Ne oldu kız düştün mü? <laughs> Huu! Hadi bir, iki, üç. Huu! Uh! Al getir, al getir.
İtfaiye. Wow! İtfaiyeci Masal yangın söndürüyormuş. Nereyi söndürüyorsun? Yanan evi mi? Bence de söndürmelisin. Bakar mısın? İtfaiyeciler yetişememiş ve Masal itfaiyeci de yardıma gelmiş.
Sön, söndü ne ateş?
Vay çok güzel. Yangınları söndürüp kedileri kurtarıyoruz. Evet şimdi o suyla çabuk. Çabuk bu taraftaki evi de söndürelim. İtfaiyeci amcaya yardımcı ol. Aferin sana.
Bu da bitti.
Başarılı bir operasyona daha imzasını attı Masal. O taraftan gel. Aa, gel. İtfaiyeci çabuk. Yangın söndürüyoruz. Hadi git. Kardeş de orada. Evet hadi. Hoş geldiniz. Hadi al bir daha git. Al bir daha git. Huu. Hop yavaş. Huu. Hoş geldin. Geleceğim bekle. Huu. <laughs> Hadi bir kere daha. Ben görmedim çünkü. Merhaba Masal, hoş geldin. Uhu. <laughs> Emirhan onlardan birini al yukarıdan gel. Hadi bakalım. Ben yardım edeyim sana. Şimdi beni bekle Emirhan tamam mı? Bekle. Hadi. Emirhan. Hadi bakalım.
Buradan da zıplayacağım.
Hadi zıplayın. <laughs> Çılgın. Çok güzel. Çok güzel. Hadi gel.
Woohoo! <laughs> Harikaydı. Aferin, çok güzel. Woohoo! Bir sürü pa- şey. Aa Emirhan, bana bak trombolin, trombolinlerde zıplayıp top havuzuna atlayalım mı? Hadi yürü. Kaza mı geçirdin? Burada ne var? Hadi gel. Trambolinlere gidelim. Zıpla, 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 zıpla. İlerle, zıpla. Güzel mi lan? <laughs> Zıpla, aferin. Bak bak. To- Atlayayım mı ben de?
Teyze. Al şunu.
Bak, çok hızlı atlama bir de delinmesin.
Bunu da çıkarıyorum ben ya.
Huu.
Bunu da çıkarıyorum ben. Ne yapayım mı? At.
Emirhan buradan, buradan. Emirhan buradan. Buradan, buradan. Eğlenceli mi? Masal nasıl?
Güzel.
Gel. Uhu. Masal sen atlayabiliyor musun? E atla da görelim. Huu, harikasın ama dikkat et arkadaşlara.
Neyse.
Huu, oha. Ya yavaş atla yavaş. Dikkatli atla yalnız ha. Veletler görünmüyor topun içinde. Çocuklar görünmüyor. İşte Emirto nerede Emirto?
Emirhan oldu. Emirhan!
Aa. Gel.
Neyse bu.
Atla. Hop. Dikkatli. Emirhan. Emirhan bana bak bay bay yap. Aferin. Aa, Hoppa hoppa.
Bana uçmasaydı.
Hadi dolmuş bak sona ermiş çıkıyoruz. Başka bir yere git bari. Hadi gel. Başka bir yere gidelim herkes çıkmadan önce. İtfaiye alanlarına gidebiliriz. Doktora gidebiliriz. He?
Ay.
Herkes çıkmadan önce.
Ay masaya.
Burası aşçı bölümü. Kafeymiş. Bura pastaneymiş. İnşaat yeriymiş. Hastaneye gel bak. Aa ne güzel. Gel bakalım.
Ay.
Ay burası manav mı? Ama hiçbir şey yok.
Kardeş.
Değil mi? Gerçeğe benziyor doğru.
Ay.
İtfaiye en güzeldi. Gel şurada kayalım çocuklardan sonra. Gitme bekleyeceğim ben seni. Hadi.
Hadi çıkalım.
Boşaltmanız önemle rica olunur.
Hop. Emirhan. Gel. Gel hadi artık bırak. Hadi gel. Artık zaman dolmuş. Artık dönmüyor mu? <laughs> Don dönmez artık. Bak herkes ayakkabısını giyiyor Emirhan.
Oradan dönüyor.
Öyle dönüyor mu? Kendin yaptırıyorsun işte o şekilde bak. Koyu mavi balık var, pembe balık var, açık mavi var. Çok güzel.
Oh.
Aferin.
Ana.
Efendim.
Ben yapıyorum.
Neye? Hadi gel. Bana bak şu tırtılın içinden geç.
Onu ilk önce bunu
Huhu. Masal hoş geldin. Nerelerdeydin sen ya? Sen nerelerdeydin? Aa, merhaba. Hadi.
Buradan git.
Hadi gel. Bekliyorum. Masal sen de gir buradan gir. He? Hoş geldin.
Yani tekrar
Bir şey olmaz geçer bir şey olmaz.
Aa hayır lan.
Oy geçecek ama hiçbir şey kalmayacak. Hadi gel. Benim ayakkabılar he, hepsi orada mı?
Şey ayakkabım nerede? Orada enişte evin.
Ha orada.
Var be ya.
Masal. Hadi Masal. Hadi Masal gidiyoruz artık hadi. O tarafa gitme. Hadi gel.
Sayın misafirler seans süreniz sona ermiştir.
Hadi gel. Hadi gel gidiyoruz artık.
Alanını boşaltmanız önemle.
Rica olunur.
Hadi ayakkabılarımızı bulalım gidelim. Burada. Emirhan artık gidiyoruz. Emirhan. Hadi gel ayakkabılarımızı alalım. Hadi bakalım. Hadi ayakkabılarımızı giyiyoruz çıkıyoruz. Bana bay bay yap. Bay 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 bay. Aferin. At bakalım atabilecek mi? Aa yavaşladı. Hızlı olman lazım. Hızlı olursan atarsın. Gidiyoruz mu? Gidiyoruz mu? Diğer tarafa gidelim gel.
Nereye?
Gel şu tarafa gidelim.
Buradan oturalım.
Tamam hadi.
Burada oturalım daha Buraya gidelim.
Evet. Tamam hadi gidelim ama yavaş. Tamam.
Sen de beraber.
Ben de geleceğim seninle ama birazcık yavaş ben yetişemem. Hadi bakalım gir. Sen oyna. Gel. Hadi yürü. Hadi bakalım. Evet hadi bebeğim. Evet hayatım. Hadi yürü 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 yürü. Biraz ileriden yürü göreyim seni.
Yani yüksek
Evet hadi. Hadi bebeğim.
Şöyle bu birazcık küçük ama.
Ay ben nasıl geçeceğim buradan? Dur bakayım. Ay geçtim. Hadi bakalım.
Allah Allah. Anne senle beraber
Benle beraber olmaz buradan. Burası kalabalık. Buradan tek kay. Tamam mı? Bir kere maviden kay. Ben seni buradan göreceğim. Olur mu? Evet.
Olmaz. Ben diye benden
O zaman ben aşağı mı ineyim seni beklemek için? Beraber olmaz. İnsanlar çok. Orası kalab... Dur bakayım. Burası kalabalık ama ya. Dur beni bekle. Burası çok kalabalık Emirhan. Çocuklar çok orada. Ezilirler. Sen kay. Hadi.
Efendim?
Abiden.
Ben buradan ineceğim bekleyeceğim. Beni bekle. Emirhan. Beni oraya be- bekle gelmemi bekle.
Yok mu?
Kimse yok gel.
Geliyorum.
Gel. Hoş geldin. Hadi gel çıkalım. Çıkalım buradan başka yere gidelim. Hadi yürü. Gel bak şu nereye gitsek bilemedim ki. Hani bir şeye böyle tutunuyorduk.
Var ya.
He oraya mı? Hadi gel. Hadi yürü. Merhaba.
Merhaba.
Tamam ben de seni. Hadi bakalım.
Abla.
Huhu, Hoş geldin.
Anne nerede?
Burada gel bak burada. Kardeş burada. Hadi git sen de kardeşle.
Abi dediğini var ya.
Hadi gidin. Hangisi? Aferin. Çok yavaşsın ya. Evet. Gel. Neden bu kadar yavaşsın? Hadi gel. Gel hayatım.
Tamam gel.
Hadi. Tamam. Hadi gidelim şimdi başka bir şeye binelim tamam mı? Tamam hadi ben oraya geliyorum. Hadi bekle. Oo! <laughs> Çok güzeldi ya. Süper. Hadi şimdi başka bir şeye gidelim. Hep aynı şeydeyiz. Tamam. Aferin sana. Hadi bakalım.
Hanginden? Bundan? Tamam. Hadi. Huu, aferin.
Bir var oluyor.
Nereye? Dönere mi? Hangi döner? Bak bak bana bak. Emirhan. Gel gel. Evet. Hadi oradan da öyle kay. Kay. Ayakta olmaz. Oturman lazım. Oldu. Bitti. Hadi gel. Başka bir şeyden kay. Hadi Masal. Şişmelere götüreyim seni. Gel. Hadi gel gel. Ona ben de geliyorum. Hadi. Ona ben binebilir miyim ki? Bence onu hiç bilmeyeyim değil mi?
Önünü boş.
Ben bitirdim oyunu.
Hoş geldin. Bitirdin mi? Baksana şunun rüzgar gülünü varmış bak yukarıda.
Evet.
Bir karnına bakalım bir şey yok.
Hadi Masal. Gel.
Gene toplu yere.
Tamam. Bay bay yap.
Bay bay.
Sen de bana bay bay yap.
Bay bay.